Nokta atışı tespit edildiği üzere yüzde elli, elli beş, altmışı kesinlikle atlamayan, öldürmeyen masum kanserlerdir. Hatta bazı çalışmacılar bunun kanser bile demesine gerek olmadığını ifade etmektedir. Neden? Çünkü bir kanserin ölümcül olması için sıçraması, atlaması ve orada tutunması lazım. Bu dediğim kanserlerin böyle bir potansiyelleri yoktur. Büyüyür, yavaş yavaş büyür ve çoğu da ölümcül değillerdir. Bir kişide büyümenin nedeninin prostattaki kansere mi bağlı olduğu yoksa basit büyümeye mi bağlı olduğunu biz anlayabiliyoruz. Prostat kanseri çevreden gelişir. Basit büyümeler merkezden gelişir. Yani portakala benzetecek olursak prostatı biz, bu prostatın, e, portakalın meyvesi basit büyümedir. Kabuğundan da kanser gelişebilir. Kanser o işeme kanalına sıkıştırıncaya kadar tren kaçmış olur. Multiparametrik M R yani dinamik kontrastlı, bu on beş seneden beri icat edilen bir yöntem. Biz bununla prostattaki büyüme masum mu yoksa kanser mi? Bunu çok büyük oranda anlayabiliyoruz artık. Şimdi e, parmakla muayene ettik. Düşük risk grubu dediğimiz sözde kanserlerle e, kısmen kanser olabilme olanağı olan orta risk grubu kanserlerde biz aktif izlem dediğimiz durumu tercih ediyoruz. Yok. Biz söylenildiği gibi bunlarda çok ciddi oranda yüksek risk grubu kanser saptadık ki bunlar en fazla yüzde yirmi, yüzde yirmi beştir oranı düşüktür. Bu sefer işimiz önemli, vakit geçirmememiz lazım. Lenf, lenf düğümleri karın zarının arkasında olduğu için ta böbreklere kadar uzanan bir sürü lenf bezleri vardır. Çünkü bu e, galyum altmış sekiz ile yüzde doksana yakın oranında anlaşılabilir. Fakat burada galyum altmış sekizde yukarıda prostat kanseri görülmese bile, yeni çalışmalardan bahsediyorum, burasını dinleyicilerimiz iyi anlamaya çalışsınlar. Mutlaka ve mutlaka yukarıda kanser olmadığı görülse bile yüksek riskli kanserlerde proaktif olarak, öngörü olarak bütün lenf bezlerinin temizlenmesi gerektiği literatür bilgileri artık.
Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yavuz Hocam, bugünkü konumuz prostat kanseri. Prostat kanserini enine boyuna tartışacağız. Nedenleri, belirtileri, teşhisi, tedavileri ve ameliyat yöntemleri. Öncelikle başlayalım. Bir defa prostat hangi organdır, nedir, ne işe yarar?
Şimdi prostat erkeklerin apış arasında derinlikte, e, etrafından çok yakın komşulukta damar ve sinirler geçen, aynı zamanda prostatın üstünde idrarı tutan otomatik contanın, sfinkterin olduğu, altında da istemli tutan, idrarı kontrol eden, istemli, istediğimiz zaman idrarımızı kontrol eden sfinkterin olduğu çok kıymetli bir organdır. Ee, ne işe yarar? Mesanenin hemen altında e, aksesuar dediğimiz cinsel temas esnasında bir takım sıvılarla meninin işe yaramasını sağlayan, e, içinden aynı zamanda şurada gördüğünüz gibi idrar kanalı geçen, o yüzden çok önem kazanan bir organdır. Bir daha göstereyim.
O görselde prostat neresi hocam?
Şimdi şurası prostat, şurası mesane, şurada is, otomatik idrar. Biz çişimizi bitirdiğimizde burası otomatik olarak kapanır. Bir de şurada da ikinci bir bakın bir sfinkter dediğimiz halka var hemen altında. Bu da çok derece önemlidir. Biz istediğimiz zaman idrar yaparken idrarımızı tutarak kontrol edebiliyoruz. O yüzden son derece önemli. Bunun tedavileri, ameliyatları. Hem conta var, bir de şurada bir şey göstereceğim şimdi, son derece önemli. Bakın şurada prostat ya. Bütün damar ve sinirler bunun yanından geçiyor. Bu, bu nereye gidiyor sonra? Erkeklik organına ve o sinirler de erkeklik organının sertleşmesini ve damarlar da erkeklik organının sertleşmesine yardım ediyor. Demek ki son derece hayati lokasyonda bulunan bir organ.
Peki prostat kanseri nedir hocam?
Şimdi prostat kanseri e, genel anlamıyla e, belirli bir yaştan sonra herkeste prostat büyümesi meydana gelir ve kanser ne kadar çok iler, yaş ilerlerse yetmiş, seksen, doksan yaşında mutlaka prostatta kanser oluşur. Ama bu demek değildir ki bu kanser gerçek kanser değildir. Prostat kanserlerinin son yapılan çalışmaların Daha önce de bu biliniyordu ama e, nokta atışı tespit edildiği üzere yüzde elli, elli beş, altmışı kesinlikle atlamayan, öldürmeyen masum kanserlerdir. Hatta bazı çalışmacılar bunun kanser bile demesine gerek olmadığını ifade etmektedir. Neden? Çünkü bir kanserin ölümcül olması için sıçraması, atlaması ve orada tutunması lazım. Bu dediğim kanserlerin böyle bir potansiyelleri yoktur. Büyüyür, yavaş yavaş büyür ve çoğu da ölümcül değillerdir. Fakat bunların yüzde ellide altmışa yakını masum oldukları halde bu tanıları koymada biz son on yılda muazzam gelişmeler gösterdiğimiz için daha iyi kesin karar verebilmekteyiz.
Hocam prostat, yani prostat tabii ikiye ayrılıyor. Bir normal iyi huylu büyümeleri, bir kötü huylu büyümeleri, yani kanserleri olarak. Normal iyi huylu büyümeler de kansere illaki bir zaman dönüşür mü?
Asla. Yani mühim olan e, eskiden daha böyle tesadüfen daha e, kesin o nokta atışıyla tespit edemiyorduk bugün. Bugün artık e, geliştirilen çok önemli görüntüleme vasıtasıyla biz büyük oranda e, bu büyümelerin, çünkü en önemli bizim elimizde silah eskiden P S, P S A dediğimiz bir test vardı. Ama bu hem kanserde yükselebilir hem basit büyümelerde yükselebilir. Bizim bunu gerçeğinden ayırt edebilme için büyük, iyi gelişmiş tetkiklerimiz var. Prostat kanserin bir kişide büyümenin nedeninin prostattaki kansere mi bağlı olduğu yoksa basit büyümeye mi bağlı olduğunu biz anlayabiliyoruz. Onun ötesinde
Peki normal prostat büyümesi kansere dönüyor mu?
basit prostat büyümesinin içerisinde sözde kanser hücreleri olabilir. Ne dedim başlangıçta? Bunların hepsi efendim e, ölümcül kanser değildir. Aslında bana sözde kanser diyoruz biz. Kanser değillerdir. Eskiden bunu biz kesinlikle tayin edemiyorduk. Şimdi nokta atışıyla ne var ne yok hepsini anlayabiliyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Prostat büyümesi kansere dönmez. Ama içinde kanser olabilecek sözde kanserler olabilir. Bunları da ameliyata engel bir hali yoktur bunların. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Peki Yavuz Hocam, prostat kanseri neden olur?
Prostat kanseri nokta bir. Genetik faktör vardır. Son derece önemli. Ailesinde, babasında, amcasında, aynı zamanda annesinde Anneannesinde meme kanseri olanlarda bunlar da bir genetik yatkınlıktan olur. Bunda da yine çalışmalar onu göstermiştir ki e, mesela babada var, oğulda olma ihtimali artar. Ondan sonraki nesilde daha da artabilir. Fakat bunları da biz genetik kanser olup ol, hemen birisinde kanser var diye biz bunda genetik diyemeyiz. Ailesinde kanser olanların ne yapıyoruz? Bunun için de bizim elimizde bir takım kanda alabileceğimiz bir takım genetik kanser belirteçleri var. Biz bunları da kolayca anlayabiliyoruz artık günümüzdeki modern imkanlar var.
Peki Yavuz Hocam, prostat kanserinin belirtileri nelerdir?
Şimdi bu o kadar önemli bir soru ki prostat kanseri belirti verdiği andan itibaren tren kaçmıştır, iş işten geçmiştir. Dolayısıyla biz efendim bir takım muayene yöntemleriyle bir kere bize idrar yapmada sıkıntı halinde gelen hastalarda biz ne olursa olsun bir parmaklı muayeneden sonra P S A yaptırdıktan sonra burada bir gerçek bir kanser var mı yoksa basit bir büyüme mi var? Bunu anlama yolunda gidiyoruz. Bunu iyi kafamızda sokmamız lazım.
Ama hastaya verdiği belirtiler ve yakınmalar nedir?
Tekrar tekrar söylüyorum. Prostat kanseri anormal derecede işeme şikayeti, büyüme, e, metastazlar olmadan kendini önceden tahmin etmezsen göstermez. Halbuki basit büyümelerde çok erken tıkanıklık meydana geldiği için ince işeme ile ortaya gösterir. Prostat kanseri şöyle özetleyebilir. Prostat kanseri çevreden gelişir. Basit büyümeler merkezden gelişir. Yani portakala benzetecek olursak prostatı biz, bu prostatın, e, portakalın meyvesi basit büyümedir. Kabuğundan da kanser gelişebilir. Kanser o işeme kanalına sıkıştırıncaya kadar tren kaçmış olur. O yüzden prostat kanserleri, yine güzel bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle önceden normal belirli bir yaştan sonra bazı tetkikler yapmadan anlaşılmaz. Onu vurgulamaya çalışıyorum.
Peki hocam, prostat kanserinin teşhisinde hangi görüntüleme yöntemleri ve neler kullanılıyor?
Şimdi efendim önce parmakla muayene maalesef şimdi yapılmıyor bazı nedenlerle. Parmakla muayene, çünkü prostat e, Makattan anüste parmağımızı koyduğumuzda hemen orada hissedeceği, hissedebileceğimiz bir organdır. Biz burada bir takım sertlik, bir takım büyümeler hissedebiliriz. Bu kanser olasılığını gösterebildiği gibi daha önce geçirilmiş iltihaplara bağlı ya da başka nedenlerle iltihaba bağlı olabilir. Bizim bunu ayırt etmemiz gerekir. Bunun için madde bir, P S A dediğimiz kanda bir e, tümör markırı diyemeyeceğim. Hem prostat kanser hücrelerinden hem de basit büyümeden salgılanan bir kanda tetkik yaparız. Buradaki şüphemiz bizi e, iyice araştırdıktan sonra kanser olasılığına götürürse bu sefer bizim ilave başka tetkiklerimiz var. Oraya şimdi geleceğiz.
Yani buyurun hocam, neler yapılıyor başka?
Şimdi efendim, böyle bir şüphe halinde efendim tekrar söylüyorum, yüzde altmışına yakını prostat kanserlerinin masumdur. Atlama potansiyeli yoktur. Yüzde yirmisi çok tehlikelidir. Bunu kafamıza zaman zaman çakmamız lazım. Ne yapıyoruz? Bizim çok güzel üç Tesla multiparametrik M R, yani dinamik kontrastlı, bu on beş seneden beri icat edilen bir yöntem. Biz bununla prostattaki büyüme masum mu yoksa kanser mi? Bunu çok büyük oranda anlayabiliyoruz artık. Şimdi e, parmakla muayene ettik. Prostatta şüpheli terslik, bir, bir sertlik gördük. Ondan sonra üç Tesla P S A'nın yüksekliğini gördük. üç Tesla multiparametrik M R yaptık. Burada önemli bir şey görmedik. yüzde yetmiş beş oranında aşağı yukarı bunda kanser yok demektir. Varsa bile sözde kanser, kanser olmayan kanser var demektir. Eğer bunda bu görüntülemede eğer yüksek dereceli anarşist tedavi gerektirecek, ameliyat gerektirecek kanser varsa orada o görüntü bize bunu veriyor zaten. O zaman biz bir ayırıcı tanı yapmış oluyoruz. Bundan sonraki aşama şüphe ettik. Efendim orada şüpheli bir şey de bulduk. Bu zaman hemen yapacağımız şey gerçekten, çünkü öyle muazzam bir tetkik ki bu yüzde yetmiş beş oranında bize avantaj veriyor. E, kanser hücrelerinin etrafındaki zarın şeker tutmasıyla ilgili olan bir şey. Fakat yüzde yirmi beş atlama ihtimalimiz var. Biyopsi yaptık.
Oradan artık füzyon biyopsi yapıyoruz biz buna. Nokta atışıyla. Genellikle ben apış arasından batın içerisine girerek, yani anüsten girerek yapmıyorum. Nokta atışıyla biz oradan e, on dört, on beş, on altı, on yedi tane parça alıyoruz. Bunu tahlile gönderiyoruz. Tahlile gönderdik. İyi bir, iyi bir patolojiye gönderdik. Orada bize dediler ki evet bunda kanser var. üç artı üç. Bu masum kanserdir. Kesinlikle ameliyat edilmesine gerek yoktur. Biz burada o zaman aktif izlem dediğimiz yere alıyoruz.
Hocam sadece bir şey anlamadım. Multipara-, multiparametrik M R'dan sonra sadece şüphe durumunda mı biyopsi yapılıyor? Biyopsi tam olarak ne zaman ihtiyaç duyuyorsunuz?
Biyopsi multiparametrik M R'da, tekrar tekrar anlatıyorum. Multiparametrik M R'da eğer biz o görüntüde efendim kötü, saldırgan bir kanser şüphe ettiysek o zaman biyopsi alıyoruz. Bu bir. O biyopsi de aldık. Çok kesin bize gösteriyor. Çünkü ne dedim? yüzde yirmi beş multiparametrik M R atlayabiliyor kötüyle iyiyi ayırt etmede.
O zaman illaki herkese biyopsi yapılması gerekmiyor mu? Sonuçta M R yüzde yirmi beş atlıyorsa.
Şimdi efendim, biyopsi masum bir işlem değil. Adının poposundan girip zarar veriyorsun sen ona. Bir şey gerekliyse, yani masum da masum değil. Hem masraflı bir şey hem de ızdıraplı bir şey. Bize eskiye göre, eskiden hemen biyopsi yaparken artık biz multiparametrik üç testte şey sırası şeyinde artık pek çok biyopsi yapmadan da hastayı takip edebiliyoruz. Onu anlatmaya gayret ediyor. Biyopsi yaptık, kanser geldi. üç artı üç. Bu kanser değil. Onu anlatmaya çalışıyor. Bu masum, öldürmeyen kanser. Biyopside bu çıktı değil mi? Buna, bu hastaya biz yine ameliyat falan düşünmüyoruz. İlave bir başka tetkik de yapmıyoruz. Buna aktif izleme alıyoruz biz bu hastayı. Aktif izlemde kalıyor. Ha şöyle sorduğunuzu kabul ediyorum ben şimdi. Bunda aldık. üç artı dört geldi. Bunlar çok önemli tetkikler. üç artı dört geldi. Fakat bu üç artı dört de bir iki noktada dört geldi. Yine bunda da ameliyat etmiyoruz. Neden? Çünkü biz prostatı ameliyat ettik, prostat kanseri nedeniyle ameliyat ettiğimiz hastanın hayatını kaydırıyoruz. Niye? Çünkü en iyi elde bile, en iyi elde bile prostatın, çünkü prostat kanserinde me, mesane, e, vesiküle seminalis dediğimiz efendim meni keseleleri ve lenf bezleri ve prostatın bütünü çıkartılıyor. Hastaya öyle veya böyle bir ciddi zarar veriyoruz. Yani eskiye göre bizim ameliyat, radyoterapi oranlarımız bu modern gelişen nokta atışı tetkikler sayesinde azalmış oldu. Sorunuzu şöyle sorduğunuzu kabul edeceğim. Anarşist dört artı dört çıktı. Aa, izi. İşte bu çok önemli. Demek ki bir takım skalalarımız var bize. Ha, biyopsi yaptık. İyi bir patolojiye gönderdik. dört artı dört. Bunda artık bu işin lamikimi yok, şakası yok. Bu zaman bu biyopsiyi teyit ettikten sonra ne yapıyoruz ondan sonra? Peki bu kanser başka yerlere sıçramış olabilir mi? O zaman da elimizde yine yedi, sekiz, dokuz, on yıldan beri gelişmiş olan galyum altmış sekiz P S M A P E T dediğimiz efendim kombine bir tetkikimiz var. Orada görüntü gördük. Yukarılarda metastaz var. İşte o zaman çok ciddi bir kanser var elimizde demektir.
Yavuz Hocam, bütün bu teşhis işlemleri sonrasında prostat kanseri evreleri belli oluyor. Peki düşük risk grubu, orta ve yüksek risk grubu, en yüksek risk grubu için tedavi yöntemlerinde neler farklılaşıyor?
Şimdi bu tedavi yöntemlerinde hastanın tercihi, bir de hastanın yaşı, aile geçmişi, kilosu pek çok faktörler etki ediyor. Yaşam tarzı. Diğer ki hasta sağlıklı. Bir de yapılan yöntemler de çok önemli. Tekrar şunu anlatmaya çalışıyorum. Düşük risk grubu dediğimiz sözde kanserlerle e, kısmen kanser olabilme olanağı olan orta risk grubu kanserlerde biz aktif izlem dediğimiz durumu tercih ediyoruz. Yok. Biz söylenildiği gibi bunlarda çok ciddi oranda yüksek risk grubu kanser saptadık ki bunlar en fazla yüzde yirmi, yüzde yirmi beştir oranı düşüktür. Bu sefer işimiz önemli, vakit geçirmememiz lazım. Bunun için de galyum altmış sekiz P S M A P E T sintigrafik testle başka yerlerde atlamış kanser var mı yok mu onu anlıyoruz. Onu anladıktan sonra şimdi tedavi yapıyoruz.
Hocam, öncelikle aktif izlemi bir iyice anlayalım. Aktif izlem nedir?
Evet. Şimdi aktif izlem, e, şu, kabaca şöyle söyleyebiliriz. Aktif izlemde patolojik yanılgı, görüntüleme yanılgısı, e, değerlendirme yanılması, yanılmı, yanılgısı olasılığı için biz bunları bir de yüzde bir oranında da bu masum tümörlerin kötüleşmesi olasılığı için biz bunları belirli periyotlarda izliyoruz. Gerekirse tekrar multiparametrik M R istiyoruz. Gerekirse daha sofistike tetkikler isteyerek ilk iki yıl çok sıkı takip ediyoruz.
Peki hocam, yüksek risk grubu kanserler için tedavi yöntemleri nedir? Hem kapalı yöntemler var hem açık yöntemler var.
Şimdi efendim, yüksek risk grubunda asla fazla oyalanmamak lazım. Oyalanmamak derken bir iki ay oyalanılabilir. Bir de hastaları çok korkutmadan bu işe yaklaşmak lazım. Ne yapıyoruz biz? Biz laparoskopik cerrahi, robotik cerrahi ve açık cerrahi gibi yöntemler var. Şimdi robotik cerrahi nedir? Laparoskopik cerrahi nedir? Açık cerrahi nedir? Robotik cerrahideki gelişmeler nedir? Bunları bilmemiz lazım. Robotik cerrahide ne yapılıyor? Karın içerisine gaz doldurularak daha zahmetli bir şekilde, yani intraperitoneal olarak ameliyat edilmeye çalışılıyor. Halbuki ben yeni Amerika'dan geldim. Son dört beş yıldan beri giderek artan şekilde karın içerisine, karın zarı içerisine girilerek yapılan ameliyatlarda komplikasyonlar çok olduğu için, bir de bütün lenf bezleri temizlenemediği için artık single port dediğimiz daha, daha gelişmiş aletlerle karın içerisine girmeden ya da direkt mesanenin içerisine girerek daha deneyimli ellerde daha az hastaya yük bindirecek şekilde prostat kanseri ameliyat edilmeye çalışılıyor. Yalnız bitmedi. Aslında prostat kanser ameliyatı sadece prostatın etrafındaki bütün doku, dokuların, e, meni keselelerinin çıkarılması, tekrar tekrar söylüyorum, sadece sadece yüksek risk grubunda değil, mutlaka yukarılara kadar lenf bezlerinin çıkarılması şarttır. Bu kapalı yöntemlerde bunu çok deneyimli olan insanlar yapabilir.
Hocam, prostat kanseri ameliyatında prostat kanseri ve meni keseleri çıkarılıyor. Peki lenf düğümlerine neden çıkarılmasına ihtiyaç?
Lenf, lenf, lenf düğümleri karın zarının arkasında olduğu için ta böbreklere kadar uzanan bir sürü lenf bezleri vardır. Çünkü bu e, galyum altmış sekiz ile yüzde doksana yakın oranında anlaşılabilir. Fakat burada galyum altmış sekizde yukarıda prostat kanseri görülmese bile, yeni çalışmalardan bahsediyorum, burasını dinleyicilerimiz iyi anlamaya çalışsınlar. Mutlaka ve mutlaka yukarıda kanser olmadığı görülse bile yüksek riskli kanserlerde proaktif olarak, öngörü olarak bütün lenf bezlerinin temizlenmesi gerektiği literatür bilgileri artık. Yani sadece kanseri çıkardım ben, oh ne ala değil. Bu sefer ne oluyor?
Yukarılarda o küçük tümörler büyüyor. Yukarıdaki lenf bezlerini çıkarmadığı için tekrar kanser azmış oluyor. Yani yarım yamalak bir işlem yapılmış oluyor. Dolayısıyla bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Hocam son sorum olarak prostat kanseri ameliyatı sonrasında e, neden idrar kaçırma ve sertleşme sorunları görünüyor?
Şimdi tabii prostat e, aşırı e, kötü prostat kanserlerinde sadece efendim e, radikal prostatektomi dediğimiz işlem yok. Radyoterapi de var. İlave başka tetkikler de var. Biz bunları bir köşeye koyduktan sonra eğer gerçekten yayılmış, prostatın dışına çıkmış, meni keselerini tutmuş anarşist kanserlerde biz artık prostatın etrafındaki sinirleri, damarları hepsini çıkarmak zorundayız. Bunlar da o yüzden bu gibi vakalarda idrar kaçırma ve aynı zamanda sertleşme kusuru olma ihtimali çok yüksektir. Yani gerçekten kanser cerrahisine uygun prensipte ameliyat ettiyse, yok hasta az sıkıntı çeksin diye tamamen tümörü geride tümör bıraktıysak, ki biz bunu nasıl anlıyoruz? Bu bütünüyle bu dokuyu patolojiye gönderdiğimizde eğer cerrahi sınıra çıkardığımız yerlerde kanser var diyorsa demek ki biz bu işi eksik yapmışız demektir. Evet.
Peki Yavuz Hocam, prostat kanseri ameliyatı sonrasındaki idrar kaçırma ve cinsel sorunların, sertleşme sorunun tedavi yöntemleri var mı?
Var. Fakat şimdi bu basit olanlarda sinir koruyucu yapılmışsa bunlarda e, kısmen bir takım ilaçlarla büyük bir ameliyat yapmadan bunların işeme sorunu ve efendim e, sertleşme sorunları tedavi edilebilir. Ayrıca idrar kaçırmaları da olsa bile çok cüzi miktardadır. Çünkü bunlarda daha kısmi bir prostattaki yani sinirlerin bir tarafı korunmuş olabilir. Yani daha teknik bir konudur bu. Şimdi tabii bu çok daha detaylı, daha uzun bir konu, konu olduğu için bunu bir başka seansta, bir başka toplantıda anlatmayı daha önemli bulurum.
Ama yine de hocam tedavi yöntemleri var değil mi?
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz Yavuz Hocam.
Estağfurullah.